Göz yaşlarına gülümse. Çünkü onlar içinden parçalar indirirler yeryüzüne. Dudaklarına gülümse. Kelamın kirlendiği vakitlerde. Sessizliğin durağı erdemin kapısıdır onlar. Avuçlarına gülümse. Çizgilerinde kaderin kardelen tohumları. Adımlarına gülümse. Gülümse ki Ayakların varmasın bir ömrün cüzamlı, küf kokan topraklarına. Ansızın yıkılan evler gibi, yalnızlığın üzerine çökmeyen, yüzünün cilası, insanlığının yurdu, onuruna gülümse. Gülümse, gülümsediğin bil ki seni de bulur, o müntaha mahşerinin rahminde. Somurtanlara gülümse, acı çekenlere, avarelere, yetimlerin umutlarına gülümse, hastalığa duçar olup gündüzü gece olanlara, uykusuzlara, susuzlara, su ver tebessümünle, ekmeğin kokusuyla yoğur merhametini, sevgi kıtlığından biçarelere, yoksullara gülümse. Bir de gülümse, gülümsemeyi bilmeyen kavgan adamlarına, Bakarsın bir dolunay, mahbub olmuş ağlayan düşlerine. Bazen de kendi gök kubbesini göremeyenlere gülümse. Belki bir yağmur eriterek evhamlı perdeleri damla damla süzdür gözlerine. Bazen de bana gülümse sevdiğim, Bakarsın kanadı kırılan kuşlar, Uçmaya başlar yeniden. Kayan yıldızların çığlığı düşmez, Gün ortasında ruhumun üzerine. Bakarsın ki çiçekler, Aramızda yükselen kayaların kalbinde, Birer birer açıyorlar yeniden. Ve sevmek ıstırabımı, Bir dalın Çürüyen yaprağı mıydı hayat? Güneşi arayan gölge kimindi? Bağışla incinen bahar. Yanan mektuplar benimse. Gel, yeniden buluşalım derinde. Çeşmelerden gökyüzüne akalım. Tut ellerimden. Hadi, hadi gülümse.